Aman yar bana bir eğlence, aman yar bana bir eğlence.
Git git böyle Hacı Cavcav. Uğraşamam seninle.
Aman yar bana bir eğlence, aman yar bana bir eğlence.
Aman Hacı Cavcav'ın bana ne seninle çürük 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 çürük. Ne yapmamız gerekiyor?
Efendim, odun için diyeceksin ki güle güle yakın, odunun külüne bakın. Evet Karagöz'üm.
Nasıl yani? Zeynep'i tanıyor musun?
Ben Zeynep.
علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. لا يبغيان. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Her dertlere derman Allah. Elveda ya. Mübarek elveda. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Sofralarımıza bereket, hanelerimize huzur ve mutluluk ihsan eyle.
Dayanışmanın, hoşgörünün ve paylaşmanın en güzel örneklerini bu ayda yaşıyoruz.
Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a vekaleten sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Bu akşam çok istemesine rağmen demokrasi ve özgürlük adına Balıkesir merkezde düzenlenen yürüyüş sebebiyle aramızda bulunamayan Sayın Başkanımızın sevgi ve selamlarını sizlere iletiyorum. Birliğin, dayanışmanın, paylaşmanın sembolü olan Ramazan'da büyükşehir olarak dört yüz bin vatandaşımızı iftar sofralarında bir araya getirmeyi amaçladık. Bu şekilde sofralarımızın bereketini arttırıp Ramazan'ın manevi huzurunu siz değerli vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. Başkanımız Sayın Ahmet Akın öncülüğünde Ramazan'ın güzelliklerini Balıkesir'in dört bir yanına yayıyoruz.
Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Serkan Sarı.
Yüz yüze
Daha yeni başlıyoruz.
fotojenik. Kara kedi gireceğine aramıza zarzalar. Gideli günün en güzeli sen, güzeli zeki deli.
Gelmiyor. Hadi bir daha devam mı? Evet, kelebek. Bu ne? Hayır mı?
Gelince donatalım. Haydi dans et durma. Sen bir heykelsin eskiler arama. Sen bir heykelsin eski.